Evet çocuklar, bu videomuzda da cümle yapısına bakacağız. İlk videomuzda zaten işte özneyle başladığını, özneden sonra fiillerin geldiğini gördünüz. İngilizce bir cümle kurarken cümlede konuşma mantığı özneyle başlanır. Mesela ben içiyorum çayı kahvaltıda her sabah gibi bir cümle söylemesi, değil mi? I drink tea at breakfast every morning veya ben oynuyorum futbol bahçede her okul çıkışı falan gibi cümleler söylenmiş olur. Yani Türkçe gibi konuşulmuyor. Cümlenin düzeni özne, fiil, nesne. Tabii böyle söyleyince biraz soyut kaldığı için az önceki örnekler verdim. Özne, fiil, nesne, yer ve zaman diye anlatıldığı için. Şimdi örnek cümlelerden başlayalım. Mesela buradakini düşünüp de ben dedikten sonra hemen saate koşarız Türkçe'de söylesek. Ben 7.30'da kalkarım deriz. Ama İngilizler olsa ben kalkarım 7.30'da diye konuşur. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Evet, bu cümleyi yapalım. Bu oyunu size yollamıştım. Buna benzer bir oyunu daha doğrusu. Evet, önce öznemizi başa alıyoruz. I. I'dan sonra ne gelecek? Bir fiil gelecek. Half, morning, eight, at, in, get, past, up, the var. Tabii ki burada get up'ı buradan aradan kaçıralım. I get up, ben uyanırım diyor. Daha sonra burada işte dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, mesela Türkçe olsa sabahları half eight, evet, 7, 8.30 var orada. Sabahları 8.30'da deriz. Ama İngilizler 8.30'da sabahları der. İngilizce'de birden fazla zaman varsa bir cümlede küçükten büyüğe doğru söylenir. Yani en küçük olan saat. Önce saat söylenir. Sonra sabahleyin dedi, o belirli daha büyük bir yeri kapsıyor. Sonra mesela hafta içi diyebilir. Hafta içi sabahları 7.30'da kalkarım, 8.30'da kalkarım. İngilizler bunu 7.30'da sabahları hafta içi diye ters olarak söylemiş olurlar. Küçükten büyüğe doğru. O yüzden I get up'tan sonra ikisi de var. In the morning de var, half past eight de var. Biz küçük olandan başlayacağız. At half past eight. Şu morning'i şu tarafa geçirsek bir kere daha çabuk bitmiş olacak. Okay, I get up at half past eight in the morning. Doğru cevap. Evet, ikinci cümlemiz yine gördüğünüz gibi özneden başlıyor. Aa, iki tane özne var. Demek ki iki cümle var. Bir de zaten burada before var. İki cümleyi bağlıyor. Şunu yapmadan önce bunu yaparım gibi. Evet. Ne yapalım? Dişlerimi fırçalarım kahvaltıdan önce de olabilir. Diğeri de olabilir. Evet, ikisi de olabilir. Çok fark etmez. Cümlenin başına bir I koyalım. Ben Okay. Brush my teeth de olabilir. Veya şu şeyle yapalım. Bununla yapmayalım çocuklar. I daha çabuk bitecek. I have breakfast. Şunu da aşağı kaçalım oradan. I have breakfast. Nerede before'umuz bağlayacak? Burada. Before I brush my teeth. Diş fırçalamadan önce kahvaltı yaparım. Sonra diş fırçalarım demek istiyor. Evet, şimdi ilk iki cümle I diye başladığı için bir özne kolaydı. Şimdiki öznemiz ne burada? Zaten büyük harfle başlamış. My diye başlıyor. Bir de she var ama my diye büyük harfle yazılmış. Evet. My'dan başlıyoruz. My benim, my mom benim annem diyor. Annesi ne yapar? My mom kesinlikle annem dediği için S takısı gelen bir fiil olmalı ki ikisinde de S takısı var gördüğünüz gibi. My mom gets dressed, elbiselerini giyer. Hem burada after'ı da tekrar etmiş. After'la before'u öğreniyoruz. After she gets up, uyandıktan sonra elbiselerini giyer. My mom gets up diye <laughs> başlasaydık elbiselerini giydikten sonra uyanır gibi saçma sapan bir cümle olurdu. Okay. Burada da öznemize başlayacağız. At home, evde bir yemek yeme durumu var. We have lunch at home. Evde yemeğimizi yeriz. Perfect dedi. Çünkü çabuk yaptık bunu. Öbürleri gibi değil. Bunu da yapalım. Daha sonra biraz da soru cümlelerine bakacağım. Soru cümlelerini nasıl yapıyoruz? Yani olumlu olumsuz cümleleri yaparken özneyle başlıyoruz. We diye başlayacağız. We make, biz yaparız. Ne yaparız? Video ama ne? Ha, şunu koyalım. Önemli değil. We make, şu yeni hepinizin bildiği bir şey değil mi? We make TikTok videos, TikTok videolar yaparız diyor. Ne diyecek? Afternoon the in, tabii ki in the afternoon kalıbı. Gördüğünüz gibi bakın önce özne, sonra fiil, sonra nesne, ondan sonra zamanı in the afternoon'u en son söylüyoruz. Okay. We make TikTok videos in the afternoon. We have lunch at home. Evde yemeğimizi yeriz. My mom gets dressed after she gets up. Özellikle burada after'la before'u kullanırken videoda da hatırlatmış olayım. After sonra, bir şeyden sonra ama then gibi değil. After kendisinden gelen sonra, o cümleye bağlı, bağımlı. After she gets up, kalktıktan sonra diye. Bir şeyden sonra demek. Sadece sonra demek değil. After den sonra. After she gets up, kalktıktan sonra my mom gets dressed, elbiselerini giyir. Dediğim gibi yanlışlıkla my mom gets up, annem kalkar. After she gets dressed demiş olsak Elbiselerini giyindikten sonra uyanır gibi olur. O da çok saçma bir cümle olur. Burada da I have breakfast, kahvaltı yaparım, before I brush my teeth. Dişlerimi fırçalamadan önce kahvaltımı yaparım dedi. Aslında bu cümle ters söylenirse de cümle bozulmazdı. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım before I have breakfast. Kahvaltıdan önce dişlerimi fırçalarım da denebilir. I get up. Kalkarım at 8:30. 8.30'da in the morning, sabahları. Burada da şunu demiştim. İki tane zaman var. Hem 8.30 hem de sabah var. Küçükten büyüğe doğru gidilir İngilizce'de. Önce saat, sonra sabahleyin. Eğer olsaydı mesela on Friday, onu en son söylerdi. Cuma günü sabah 8.30'da kalkarım dese on Friday'i en sona bırakırdı. Şimdi de beraberce birkaç soru cümlesi. Evet çocuklar, şimdi birkaç tane de soru cümlesinden devam edelim. Soru cümlelerini yaparken soru kelimelerinin başında varsa soru kelimesi ne, nerede, ne zaman, niçin gibi question word'ler olacak. Peşinden de yardımcı fiil olacak. Konumuz present simple olduğu için yardımcı fiilimiz do ve does. Ya do you veya does he, does she şeklinde devam edecek. Birincisi bu şekilde var ama şöyle geride alabilirim sizler için. Şuradan başlayabiliriz. Evet, birinci cümlemizi yaparken soru kelimesinden başlayalım. Tabii ki ilk kelimemiz what olacak kesinlikle. What. Peşinden ne gelecek? Az önce söylediğim gibi normalde bazen ekstra bir kelime gelebiliyor. Mesela ne müziği, ne oyunu gibi soru da sorulabiliyor ama normalde ne yaparsın, ne seversin gibi olacağı için yardımcı fiilimiz do gelecek. Peşinden de you geldi. Gördüğünüz gibi what do you like? Drawing. Ne çizmeyi seversin diye bir soruydu. Evet, ikincisi Moscow, he does in live where kelimesiyle ne yapacağız yine? İlk yapacağımız şey, eğer yardımcı fiilimiz olmasaydı does he diye başlayacaktık ama question, I am sorry, böyle soru kelimemiz varsa onu en başa alacağız. Kesinlikle where diye başlayacağız. Normali bunun where does he değil mi? Ya does he olacaktı ama soru kelimesi olduğu için onu en birinci sıraya aldık. Where does he live in Moscow? Biraz garip gelmiş olabilir. Moskova'yı da söyledi. Moskova'nın neresinde yaşıyor diyor. Yani hangi mahallesinde falan diye. Okey. Burası beni biraz kendim şu tarafa alayım. Okey. Ne olacak? What diye başlayacağız. Çünkü soru kelimelerini başa aldık. Siz de bulmuşsunuzdur. Peki ne alacağız? Hemen yardımcı fiilimiz. Do mu, does mı? Do var burada. O zaman do'yu kullanacağız. Okey. Bakalım olacak mı? Olmazsa değiştireceğiz. What What do you go? Neye gidersin? Aa, burada ne varmış? Soru kelimemiz what değilmiş sadece. Soru kelimemiz what time'mış. O yüzden time'ı da koyduk. What time do you go to bed? Ama yine de olmadı çünkü bir usually kelimesi var. Frequency adverb'ler present simple'da kullanılır, bol bol kullanılır. Hani usually, always, sometimes, rarely, never gibi sıklık belirten kelimelerdir. Bunlar her zaman özneden sonra olur. Yani öznemiz you öznesi olduğu için you'dan sonra. What time do you usually go to bed? Genellikle saat kaçta yatarsın diye, genellikle diye vurgu yapmış. Okay. Hemen kelimemizi başa aldık. Why soru kelimemiz. Ne için? Why do they go shopping? Why do they go shopping? Hızlı iki değişimde yaptığımız için. İşte beşinci soru, ilk gösterdiğim soru buydu aslında. Sonra baştan başlattım. Bu soru biraz değişik. What'ı başa alacağım. Evet, yine küçük bir sıkıntı yaşıyorum. Bu soruyu yaparken, yani şu an değiştiremiyorum ekranı. What kelimesini başa alacağız. What do you like music dersek olmuyor. O yüzden what music do you like? Ne müzikleri seversin şeklinde olacak. Okay. Evet, düzelttim. Oyundan sonra <laughs> tekrar göstereyim. What do you like music olmadı göre. What do you normalde olması gerekiyor. Böyle durumlarda bazen what'tan sonra bir isim gelerek ne müziği seversin, ne oyun oynarsın diye de soru sorulmuş olabilir. Okay, bu soruyu da yapınca bırakabiliriz. Bu soruyu da yapalım bakalım nasıl bir soru kelimesi var. Tabii ki how kelimesini hemen başa koyduk. İşte bundan sonra neyle devam edeceğiz acaba? Bu soru biraz değişik bir soru. Bu soru sadece how nasıl sorusu değil, how many sorusu. Kaç tane? How many? Bu sorularda how many ve how much'lı sorular için how many'den sonra bir de isim gelir. Kaç tane elma, kaç tane kalem, kaç tane silgi gibi bir isimle soruyu devam ettirmesi lazım. Burada da pets diye bir isim var. How many pets? Kaç tane evcil hayvanı she has got kelimesi normal cümlede she has got denir. Soru sorarken hemen yerini değiştiriyoruz. Has she got? How many pets has she got? Kaç tane evcil hayvanı var dedik. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz çocuklar.
Evet. Yeni bir soru çıktı. O yüzden bunu da yapalım. Ondan sonra bitirelim. When, yani bir şöyle perfect demiş olsun, değil mi? When is your birthday? Doğum günün ne zaman dedi. Bundan sonraki soruları yapmayacağım. Buna benzer size bir tane de oyun atacağım. Unjumbled Games diye. Kelimeleri düzeltme oyunu bunlar. Daha önce yollamıştım zaten. Hatta bu oyun bitince normalde oyunu tamamladığımız zaman biliyorsunuz leaderboard ekranı çıkıyor. Eğer ilk ona girebilirsiniz. Oraya da isimlerinizi yazıyorsunuz. Eğlenmiş oluyoruz. Birbirimizle yarışmış oluyoruz. Yarışırken bir şeyleri öğrenmiş oluyoruz. Hem test yollayacağım hem bu oyundan yollayacağım. Umarım hem videolarınızı güzelce izlersiniz hem de oyunumuza katılırsınız. Birbirimize biraz şöyle mücadele etmiş oluruz. Herkese iyi günler çocuklar.